Evet, devam edelim değerli izleyenler. Tüm bu başlıkları değerlendireceğiz, konuşacağız konuklarımızla. Önce İsmail Hakkı Pekin'le Ankara stüdyoya uzanalım ve kendisiyle başlayalım istiyorum. Çünkü önemli bir şey söyledi Ali. Senato'da ABD'nin Doğu Akdeniz çıkarlarıyla örtüşen bir karardır değerlendirmeleri yapılıyor dedi. Örtüşen bir karar mıdır? Bu ambargo neden bugün tam anlamıyla kaldırılmıştır? Ne mesaj taşır?
Şöyle söyleyeyim, yani hepimiz biliyoruz ısrarla işte epeyden beri bu savaş başladığından beri, Rusya-Ukrayna savaşı başladığından beri de herkes hemen hemen bütün haber programlarında, tartışma programlarında esas alınıyor. Yeni bir dünya düzeni geliyor. Yeni bir dünya düzeni için taraflar işte bir tarafta Çin, Rusya, öbür tarafta Amerika Birleşik Devletleri yeniden mevzilerini tahkim ediyorlar ve ona hazırlık yapıyorlar. Bu da böyle bir şey. Yani şimdi bakın daha evvelden sizin programında da söylemiştim yine. ABD Türkiye'yi yaptığı senaryolarda, tatbikatlarda hep şey olarak görüyor. Dost görünümlü düşman ülke diye sıralıyor. Yani bırakın stratejik ortaklığı, maalesef böyle bir aramızda sorun var. Şimdi ABD'nin ana amacı Rusya'yı eğer dünya üzerinde daha çok, yeni dünya üzerinde daha çok kendi istediği şekilde bir değişim istediği için Rusya'yı çevrelemeye çalışıyor. Bunlardan bir tanesi işte çevrelemek için kime ihtiyacı var? Türkiye'ye ihtiyacı var. Türkiye'ye güvenmiyorlar. Bunun hemen arkasında başka bir hat var. O hat ne? İşte Kıbrıs, hatta İsrail'den başlıyor. İsrail, Güney Kıbrıs, Yunanistan hattı. Yani bu böyle bir hat çizin. Bu hatta yine İsrail'le birlikte Ürdün, Mısır ve İtalya hattı var. Buralardan çevirmeye çalışıyor. Ege'de de Adalar Denizi'ne de baktığımız zaman yine Yunanistan'a çok büyük yığınak yapıldığını, bu yığınağın ana hedeflerinden birisinin hem Rusya'yı hem de Türkiye'yi çevrelemek olduğu, adalar dahil olmak üzere Türkiye'nin tamamen Rusya ile birlikte çember içine alındığı. Buna şey de dahil. Belki biraz sonra tartışırız. Kafkasya da dahil. Yani Nancy Pelosi'nin gelişi bununla da ilgili bir olay. Niye şey? Çünkü Türkiye'ye mesaj veriyorlar. Başka ülkelere mesaj veriyorlar. Yani Türkiye tedbir almak durumunda kalacak. İki türlü şey yapıyor. Bir, yapması gereken şey şu. Yani Türkiye'yi uygun şekilde sokmak için. Birincisi Türkiye'ye silah tesisat malzeme için işte bir takım kas yaptırımları dair bir takım yaptırımlar uyguluyor. F-35'leri vermiyor. F-16'lar konusunda çok şey davranıyor.
Bunu anlatabiliriz. Bir taraftan bizi yani bize tesisat malzeme vermeden zayıflatmaya çalışıyor. Bir taraftan da ambargo koyduğu ülkeleri Mısır dahil, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi dahil, onlara ambargoyu kaldırarak onları güçlendirmeye çalışıyor. Yunanistan'ı güçlendirmeye çalışıyor. Dolayısıyla biz zayıflarken yani bu önümüzdeki dönemde Rus şeyin alacağı bir kararla, Yunanistan alacağı bir karar ya da başka bir ülkenin alacağı bir karar bizim çok zayıflamış bir dönemimize rastlayabilir ve Türkiye belki de Ege'de hiç istemediği halde bir savaşa ya da bir hava kuvvetleri ile deniz kuvvetleri arasında Yunanistan'la ABD'nin desteğinde, Fransa'nın desteğinde bir savaşa ya bir çatışmaya, savaş demeyeyim de bir çatışmaya kalkışabilir. Böyle bir kalkışma olabilir. Bu konu tabii bizim açımızdan çok önemli. Yani bize hep şunu söylüyorlar. Yani bizi Türkiye'yi ve Rusya'yı şey için alırken, çember için alırken ya da kuşatma için alırken bir taraftan da işte Türkiye'ye Balkanlarda, Kafkaslar'da, Orta Doğu'da, Suriye ve dahil olmak üzere, Suriye ile birlikte Irak'ta dahil olmak üzere, İran'da dahil olmak üzere Türkiye'yi çevreleme ve inisiyatif almasını engellemeye çalışıyorlar. Sorun budur, amaç da budur. Ve şimdi Nancy Pelosi geldi, Ermenistan'ı ziyaret etti. Ermenistan'ı ziyaret ederken bu arada şeye baktı. Yani hem Ermenistan'ı ziyaret etti hem de verdiği mesajlara baktığımız zaman söylediği şu şeydir. Minsk grubu tekrar gelsin, faaliyete başlasın. Şu andaki yani bizim Ermenistan sorunu, Azerbaycan'ın Ermenistan sorunu kalmadı. Sadece sınırlar belirlenecek. Hatta yaptığı bazı açıklamalar var. O açıklamalara baktığım zaman Amerika Birleşik Devletleri ve Ermenistan, Türkiye-Ermenistan sınırını bile şey yapmıyorlar, kabul etmiyorlar. Yani Amerika diyor ki benim taraftar olmadığım anlaşmaları ben tanımıyorum diyor. Taraftar olmadığım anlaşmaları tanımıyorum diyor. Yani bu çok önemli çünkü biz Rusya ile bir anlaşma yaptık. 1917'de. Arkasından şeyle anlaşma yaptık. Fransa ile yaptık Ankara Anlaşması'nı. Sonra Rusya ile yine bir anlaşma yaptık bu şeyin belirlenmesiyle ilgili, sınır hattının belirlenmesiyle ilgili. Ama şimdi buna karşı bir şey var, hareket var. Yani Türkiye'yi ya benimle olursun, ya benim dediklerimi yaparsın ya da ben sana gerekeni yaparım şeklinde bir ifadesi var Amerika'nın ve Pelosi'nin yaptığı işte budur. Geldi, gerekenleri söyledi, mesaj verdi, gitti mesajdan sonra. Rusya'ya da mesaj verdi. Dedi ki eğer buradaki düzeni koruyamıyorsan O zaman ben geleyim, buranın güvenliğini ben sağlayayım şeklinde Rusya'ya da mesaj verdi. Yani bir de buna bakmak lazım.
Onu uzun uzun konuşacağız İsmail Hakkı Pekin ama özellikle Rum kesimine ambargonun tam anlamıyla kaldırılması, silahlanma yarışını, şimdi baktığımızda Doğu Akdeniz görece küçük bir alan, riskin de yüksek olduğu bir alan, çatışmalı da bir alan birçok zaman bölge ülkelerinin durumuna da baktığımızda.
Yani dolayısıyla evet. Evet.
Nihayetinde bu silahlanma yarışının önünü açarsa bu iş nereye gider?
Yani şöyle söyleyeyim, tabii silahlanma yarışının önünü açarsa bu iş bu bölgede çatışmaya gider. Yani Kıbrıs Rum yönetiminin şu anda işte askerleri her türlü silah tesisatı alacaklar. Türkiye mesafesi belli. Türkiye'nin de buna karşı kararsız kalmayacağı, o bölgede belki yeni deniz üssü falan kuracağı dahil edilebilir. Bunların hepsi silahlanmaya ve çatışmaya neden olabilecek şeyler. Yani Yunanistan'ı biraz daha şey yaparsanız, arkasında durursanız, Kıbrıs'ın biraz daha arkasında durursanız, zaten bu konuda 2018 yılında Amerika Birleşik Devletleri Deniz Enstitüsü'nün bir şeyi var, bir dokümanı var. O dokümanda açıkça Ege'deki Türk-Yunan çatışması aktarılıyor. Buna göre bir şey yapılmış, bir plan program yapılmış, senaryo hazırlanmış. O senaryoda Türk kara topraklarına, Anadolu'ya herhangi bir saldırıda bulunmamak kaydıyla Ege'de Türk donanması ve Türk Hava Kuvvetleri'nin hasar görmesi ve kullanılmayacak duruma gelmesi öngörülüyor. Bunu açık açık yazmışlar ve orada yine söyledim, ısrarla şu belirtiliyor. Yani dost görünümlü düşman diye belirtiyor Türkiye. Yani dokümanın başı bu tip dokümanlarda, bu tip senaryolarda genelde farklı isimler kullanılır. Yani fiili isimler kullanılmaz. Gerçek isimler kullanılmaz. Ama burada Ege'de Türk-Yunan çatışması diye, düzeltiyorum, Ege'de Türk-Yunan deniz ve hava savaşı diye açıkça belirtiliyor ve Amerika'nın destekleyeceği, hatta senaryonun bir yerinde Kıbrıs'ta Türkiye'ye Kıbrıs'la ilgili bir ultimatom verilmesi gerekiyor. O ultimatomda eğer Türkiye Kıbrıs'a saldırırsa bu Amerika'ya saldırmış gibi işlem görecektir diye açıkça söyleniyor bunların hepsi. Yani bu bana göre önümüzdeki dönemde Kıbrıs'ın da zaten şu anda İngiliz üsleri var, Fransız üssü var. Yakında Amerikan üssü de kurulacaktır. Bakın şeyi destekliyorlar yeteri kadar, Mısır'ı destekliyorlar. Çünkü Mısır'daki darbenin sonuçlarında da yani o Mursi'nin indirilip onun yerine Sisi'nin gelmesi sonucunda da Mısır'a yeteri kadar silah tesisat vermek suretiyle, hatta gemi de veriyorlar şu anda, uçak da veriyorlar, büyük yeni uçaklar. Dolayısıyla Batı'da, Doğu Akdeniz'de kesinlikle Türkiye'nin hava üstünlüğü engelleniyor, engellenmeye çalışılıyor. Buna böyle bakmak lazım ve büyük ihtimalle bunun bir devamı olarak belki sayın konuklarınız bu konuda da girecekler. Şeyde çok büyük, Afrika'da çok büyük çatışma var. Hem Kuzey Afrika'da hem Orta Afrika'da, Sahra Afrika'sında çok büyük çatışma var. O çatışma sonucunda burası Çin, Rusya'nın egemenliğine mi girecek yoksa Fransa'nın şeyinde, desteğinde ya da ABD'nin desteğinde Fransa'nın, ABD'nin egemenliğine mi girecek diye bir çatışma var. Bu çatışma sonuçlandığı zaman, sonuçlanırsa eğer bilin ki şeyle ilgilidir, Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgilidir. Rusya-Ukrayna savaşı'na ara verilip belki dünyanın yeniden paylaşılması ya da bu bölgelerin yeniden paylaşılması gündeme gelecek. Yani böylesine önemli planlar var. Bizim bölgemizde olanlar da o büyük planların, o büyük stratejilerin bize yansımaları. Dolayısıyla Türkiye burada nerede olacak, nasıl olacak? Yani zaman zaman belki onu da tartışacağız. Niye Türkiye Şanghay İşbirliği Örgütü'nde amacı ne? Yani birilerine tehdit mi ediyor? Siz bunu yapmazsanız ben buraya girerim falan diye. Türkiye bu işe mecbur. Çünkü hem doğuda hem batıda başka çaresi yok. Yani mecburen iki tarafla da iyi geçinmek durumunda. Yani onun için şöyle söyleyeyim. Şu anda Amerika'nın yaptığı hem ambargoyu kaldırılması hem de diğer konu Pelosi'nin gelmesi tamamen baskı amacıdır. Hem Türkiye'ye mesaj vermedir hem de Rusya'ya mesaj vermedir. Bir şey daha söyleyeyim. Akdeniz politikasında ABD'nin yine çok sayıda şeyi var.
Buyurun lütfen tamamlayın.
Yani petrol konusunda ABD'nin 28-29 yıllık bir şeyi var. Kendi çıkartacağı petrol var, rezerv var, petrol rezervi. O rezervler bittiği zaman, bitmeden mecburen başka yerlere muhtaç. Yani sadece Avrupa için yapmıyor bu işleri. Avrupa beraber kendisinin de ihtiyacı var. Yani doğalgaz değil ama petrol olarak 28 yıllık falan bir rezervi olduğu söyleniyor. Şimdi bunlara baktığımız zaman dostlar, Akdeniz bu petrol rezervi konusunda çok önemli bir ülke. Çok önemli bir bölge. O bakımdan Akdeniz'in mutlaka ABD'nin başını çektiği, ABD'nin liderlik yaptığı NATO'nun Veyahut da ABD'ye bağlı bir takım unsurların güdümünde olması gerekiyor. Yani şey gibi, Arap Denizi gibi ya da ne bileyim diğer bölgeler gibi. Ama asıl sorun şeyle ilgili, Amerika ile ilgili mesela dünyada çıkarılan petrolün herhalde üçte biri Sibirya'dan kaynaklanıyor. Sibirya'dan geliyor. Şeyden çıkıyor, Körfez'den çıkıyor. Yani bütün bunları da hesaba kattığımızda bu bölgenin ne kadar önemli olduğunu Akdeniz bölgesinin ve Akdeniz bölgesinde başka bir gücün, yani Rusya'nın o bölgeye demir atmasının, o bölgede inisiyatif kullanmasının önüne geçilmeye çalışılıyor ve onun için de bir kuşatma hattı çiziliyor. O kuşatma hattında da Türkiye'ye fazla güvenilmiyor. Amerika güvenmiyor Türkiye'ye. Güvenmediği için de Türkiye'yi dikkat ederseniz hem bu tatbikat dolayısıyla başlatıldı. Daha sonra işte Rusya'nın taarruzu dolayısıyla genişletildi. Hem Türkiye'yi şey yapıyor, dışarıda bırakıyor. Avrupa şeyinin sınırlarının dışında bırakıyor o tarafta. Hem de Orta Doğu'da Türkiye'yi şeyden uzaklaştırmaya çalışıyor. Komşu ülkelerinden uzaklaştırmaya çalışıyor. Yani İran'dan, Irak'tan, Suriye'den uzaklaştırmaya çalışıyor. Böyle bir yapısı var. Tabii Karadeniz çok önemli. Karadeniz konusunu konuşurken Rusya ile her zaman bu şekilde olmayacağımızı da hesaba katmamız lazım. Yarın bir gün Rusya ile ilişkilerimiz de değişebilir. Bunu da dikkat etmemiz lazım bu konuya da. Yani sadece Amerika değil, Amerika Birleşik Devletleri bir yere kadar, bir yerden sonra. Ama Türkiye'nin, hep bakıyorum ben, Türkiye'nin bir yüzü devamlı Amerika'ya bakıyor. Yani Amerika'dan icazet almak, Amerika'dan bir şeyler almak, Suriye'de harekat yaparken Amerika ne der diye düşünmek, belki de haklılar. Yani o zaman böyle bir şeyimiz varsa oturup bu gerçekleri ortaya koyarak çalışma yapmamız lazım. Yani biz oraya gireriz, çıkarız, girip çıkarsın. Ama sonuçta siyasi olarak güçlü olan, ekonomik olarak güçlü olan, askeri olarak güçlü olan bir ülkeyle karşı karşıyasın. Tabii ki topyekün savaşa girersin ama topyekün savaş işte bir anda ülkenin şey olması demek, yok olması demek. Yani tahrip olması demek, insanların ölümü demek, insanların göç etmesi demek. O zaman bu gerçekleri ortaya koyup yani biz neyiz, ne yapabiliriz, neler yapmamız gerekiyor, hangilerini şey yaparak diplomasiyle halledebiliriz, hangilerini diplomasiyle halledemediklerimizi zorla yaparız ya da bizim vermemiz gereken bir takım siyasi tavizler var mıdır? Yani bunları gerçekten oturarak konuşarak yapmamız lazım. Bunları yapmazsak o zaman aldığımız kararlar, yaptığımız analizler havada kalıyor.
Evet, çok teşekkürler. Stüdyoya